Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Gerçekten üzücü bir videoyla yine karşınızda olmaktan dolayı e, hüzünlüyüz hocam. Hocam hüzünlüyüz. Çünkü niye? Sor tabi. Bana bir niye diye sor. Sordun mu bakayım? Sordun, teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar niye hep bana böyle şeyler denk geliyor ben anlamıyorum. Vallahi bak. Oyuna biliyorsunuz Mecha Mortis diye bir kostüm geldi ve herkes izleyince wow kostüme bak be, ulan oğlum çok iyi be, keşke alsak mı be derken Supercell güzel bir şey yaptı, bana değil, ve dedi ki
İçerik üreticilerine bu kostümden dağıtma şansı veriyorum sizlere dedi.
ve her içerik üreticisi bu kostümü dağıtıyor ama ben dağıtamıyorum. Yani arkadaşlar bu olay nasıl oldu anlatacağım. Hatta şöyle yapalım. Ben şuradan size bir Brawl T V açayım. Bu esnada anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, biliyorsunuz e, Supercell içerik üreticileri eski sistemde belli kademelere ayrılıyorlardı. Tier bir, iki ve üç olarak ayrılıyordu ve birinci kademede olmanız için işte beş bin aboneye ulaşmanız gerekiyor vesaire. İşte ikinci kademeye ulaşmanız için on bin abone, üçüncü kademede elli bin abone falandı. Sonrasında ben bu sisteme başvuru yaptığımda, daha doğrusu kabul edildiğimde yaklaşık on üç on dört bin küsür civarında bir abonem vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama on bini kesin üstüydüm. Ondan sonra arkadaşlar beni kademe birden başlattılar partnerlik içerik programında. Ve bu olaydan dolayı birinci kademedekiler çekiliş yapamıyor. Okey abi okey. İkinci kademeye geçeriz diye bekledik. Umduk, bir şeyler yaptık. Ama ve lakin içeriklerimizi güzelce yaptık. Abi kademe ikiye geçemedim. Allah Allah lan diyorum ki oğlum bak Supercell işte yazıyorum abi diyorum böyle böyle ben hani kaç ay geçti ikinci kademeyi hala geçemedim diyorum. İşte diyorlar ki bu sefer sistem değişecek bilmem ne, kaldığınız tier'da bekleyeceksiniz, yeni sisteme geçiş yapacağız bilmem ne, saçma sapan şeyler. Yani burada ben, benim o çekilişi yapabilme şeyine sahipken sırf dedikleri biz sistemi değiştireceğiz diye beni aylardır bekletiyorlar ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Bir sürü YouTuber arkadaşım şu anda çekilişlerini yapıyor vesaire. Ben burada ben onların çekilişine katılıyorum. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Hocam Supercell bak yazık günah. Vallahi kankam ne diyeceğim bilmiyorum ama böyle olmaz. Onu sana bir söyleyeyim. Burada yani insanları mağdur ediyorsun hocam, hiç hoş değil. Yani madem böyle bir değişiklik yapacaksın, herkesi belirli bir standarda çek, öyle yap. Yani ben dört beş ay oldu sanıyorum, hala Tier ikiye geçemedim. Üzücü, üzücü. Hala da geçemiyorum. Mecha Mortis çekilişi var, yapamıyorum hocam. Ya niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya. Ulan neredeyse yirmi bin abonem var ama güya işte yeni sisteme geçeceğiz. Şöyle olacak, böyle ola. beş aydır bekliyoruz. Hiçbir şey olduğu da yok. Böyle Şu anda beni kitlediler arkadaşlar. O yüzden yani kusuruma bakmazsanız, yoksa ben de inan çok isterdim. Hani böyle bir e, çekiliş yapıp sizlere kostüm dağıtmayı vesaire. Ama ve lakin durum Supercell buna izin vermiyor. Ve hala da bekliyoruz. Yani hala bir şey olduğu yok. De demiyorlar ki ya şöyle bir sisteme şu zamanda geçeriz. Şöyle olur. İşte katmanları kaldıracağız. Yok böyle olacak. Ya abicim böyle bir şey olacaksa ilk olarak ins bu arada Crying Man'i izliyormuşuz yani yarım saattir. <laughs> Neyse yani anlatmaya çalıştığım şey mağduruz.
Mağduruz. Bekliyoruz.
Bir değişiklik yok. Bıktık artık. Yani yeter artık. Bu nedir ya? Oğlum oyun bitecek. Hala biz kostüm çekilişi yapacağız. İnşallah yaparız hocam. Yani bu şekilde enteresan enteresan olaylar arkadaşlar. Yani sizin de kafanızı biraz şişirdim artık. Kusura bakmazsınız. Çünkü soranlar oluyor. Abi sen de yapacaksın mı? Yap, ya işte yapmayacaksın mı? Yapamıyoruz ki kardeşim. Keşke yapsak değil mi? Ah ama yapamıyoruz işte. Bu arada çekilişi yapan bir sürü YouTuber var. Onlara da katılmayı unutmayın. Belki çıkar falan ha. Şansınızı deneyin derim. Biz de eğer yani bir şeyler olursa hani hocam biz de inşallah yaparız. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tanesi üç yüz altın.
Ne altını lan?
Tanesi üç yüz elmas olan kostümün çekilişini yapamıyorum. Alamıyorum da. <laughs> Yani çok e, çok garip ya. Sistem çok garip arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Birkaç tane maç girelim Mortis'le. Madem Mortis'i alamıyoruz. Biz de aga gece cadısı Mortis'imizle. Görüyorsun. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Çok fazla oynamamı isteyenler oldu. Abi tek hesaplaşmada Mortis'le bir dener misin vesaire diye. Bir tane gizem modu var. Burada deneyeceğiz ama ondan önce dükkanda bir şey var. Şunu bir alalım. Beleşi alalım hocam. Başka neyimiz var burada? Güzel güzel indirimler. Ama ve lakin benlik değil. Evet maçımıza girdik. Ee, siz de bu arada düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bilmiyorum. Üz ya niye Leon geliyor bana? Oğlum niye şuraya bir tane ne bileyim tik gelmiyor, bir şey gelmiyor. Ben anlamıyorum ki. E ne yap, böyle sabaha kadar oynayacağız mı kral? Sabaha kadar oynayacağız mı lan? Yapma yapma, tamam tamam. O adama bulaşamam ben. Edgar var abi. Tam tam Mortis. Tam Mortislik ya. Adamsın be. Aşağıda ne vardı bakayım bir. Leon çok güzel abi. Hop tamam, iyi dodge. Dodge machine. Abi <laughs> bu ne oğlum? Kanka. Hop ben kaçar. Behlül. Lan oğlum internet yap. Ya. Ama gerçekten ses story ya. Ben bu Leon'lara ne yapayım oğlum? Na <laughs> ya bir de takım oluyorlar bir de ya. Dur dur dur. Dur. Tamam takım tamam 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 takım tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam takım. Oğlum. Ya belliydi böyle bir alt yapacağın senin. Ama kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyorum, dikkatinizi çektiyse. Bir tane Edgar var ama nerede bilmiyoruz. Bakacağız bakacağız. Şuraya doğru bir gidebilirsem hocam. Şuralarda olabilir Edgar. Pusuyor olabilir. Orası da temiz. dört kişiye düştük şu anda. Çok güzel. Mükemmel ilerliyoruz. Gerçi ay altı yükü var. Bayıltabilir, bayıltabilir. Ay ne vardı yukarıda, bir şey vardı gördüm. Şurada Edgar var arkadaşlar bak. Şurada Edgar var şurada.
Boşa bastım. Bu arada yanlışlıkla bastım. Oraya basmak istemedim. Evet abi, anlıyorum. Anlıyorum. Hop. Hayır. Ya oğlum. Mortis'le ne yapacağım ki burada? Neyse yine artı kupamızı alalım abi. Olur, yeriz. Seri bir şekilde bir maça daha giriş yapmış bulunuyoruz. Aşağıda ne var? Ba abi oğlum niye herkes Mortis anti lan? Şurada ne bileyim niye bit... Bak. Bak bak görüyor musun? Neyse biz bir ortaya gidelim hayırlısıyla. Bir ortaya gidebilirsek bakalım bir şeyler yapacağız. Gale. <laughs> Mortis oynanmaz arkadaşlar. Vallahi bu Mortis var ya, adamı kanser eder ha. Şunu ben bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Zahmet oldu hocam. Hocam zahmet oldu. Tamam şuraya pusalım. Bir iki saniye burada duralım. Evet evet vurun abi. Vur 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 vur. Çok güzel çok güzel. Dur bak şimdi onu bayıltırım. Onu bayıltırım ama. Hocam son maça giriyorum. Artık battı balık yan gider. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Şunu bir almam lazım. Aynen abi aynen aynen. Tamam ilerliyorum ortaya doğru. Bu arada haritalar durmadan değişiyor ve güzel haritalar hocam. Güzel abi, bayılt onu. Oğlum ne yapıyoruz? Ay gözlerim. Ben alırım onları hocam. Onları ben sana vermem yalnız ha. Reis be. Lan hem mantar çıkıyor hem robot var. Arkadaşlar ben bu işi çözemedim nasıl oluyor. Sen var abi. Sem'i de tam çözemedim daha nasıl bir şey. Evet bir Mortis'imiz daha var. Hocam. Kanka takım olak mı kanka? Kanka takımız tamam. Tamam. Tamam arkada Ortim'i buldum. Ortim'i buldum şu. Allah Allah oğlum. <laughs> Ya abi.
Hain pusucu.
Evet arkadaşlar, yani kısaca değinmek istediğim muhabbeti umarım anlamışsınızdır. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şöyle bir beş yüz like barajını hocam. <laughs> Bir beş yüz like atabil-, atabilirsek çok tatlı olur arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Zilleri açın. Cumartesi günü yayındayım. Yaklaşık neredeyse bir aydır yayın açamıyorum. Çünkü işte internet sıkıntıları vesaire çok sağlıklı olmuyor ama cumartesi günü deneyeceğim. Yayına gelmeyi unutmayın. YouTube kanalında canlı yayında olacağım. Saat on üç sıfır sıfırda. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.